Cumhurbaşkanı ne diyordu? iki bin on sekiz seçimlerinde bana oy verin, faizle de enflasyonla da nasıl mücadele edilir ben göstereceğim diyordu, değil mi? Şu engelleri bir ortadan kaldırın. Tek imza yetkisini bana verin. Sorunlar nasıl çözülür ben göstereceğim diyordu, değil mi? Üç yıl geçti, üç yıl. Faizler diyor. Ben faize karşıyım diyor. Peki ben soruyorum kendisine. Bugün yine Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplandı ve faizleri yüzde on dokuzda tutmaya karar verdi. Aylardır yüzde on dokuzda. Sayın Erdoğan ne diyordu? Faizi düşürürsen enflasyon da düşer diyordu, değil mi? Enflasyon son açıklanan rakam. O da tabii doğruysa makyajlanmış rakamlar bile tüketici fiyatlarında yüzde on yedi, üretici fiyatlarında yüzde kırk iki gösteriyor. Makyajlanmış rakamlar bunlar. Yüzde kırk iki üretici fiyatları enflasyonu son yirmi yılın en yüksek enflasyonu arkadaşlar. Son yirmi yılın rekoru. Cumhurbaşkanı ne diyordu? Faizi düşürürsen enflasyon da düşer diyordu. Faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu. Niye düşürmüyorsun? Niye hala faiz yüzde on dokuz ya? Eğer tezin doğruysa, faiz düşünce enflasyon da düşecekse niye faiz hala yüzde on dokuz? Faiz düşür ki enflasyon da düşsün. Niye düşürmüyorsun? Eğer bugün faiz hala yüzde on dokuzsa, faizi hala düşürmüyorsan çık de ki ya kusura bakmayın ben yanlış yapmışım. Yanlış bir tezi bu ülkeye yıllarca dayatmışım. Benim hatam yüzümden bu ülkede enflasyon da rekor kırıyor. Faiz de rekor yükseklikte. Avrupa'nın en yüksek faizi. Kur da rekor kırdı, kur. Döviz kuru da rekor kırdı de. Bu benim hatam de. Yanlış yapmışım de. Bu milletten bir helallik iste. Bunu açıkla. Yok tezin doğruysa Merkez Bankası'na derhal talimat ver, bu faizi düşürsün. Böyle bir şey var mı? Ben soruyorum kendisine. Niye faiz hala yüzde on dokuz? Niye indirtmiyorsun? Merkez Bankası yol geçen hanına döndü. Merkez Bankası başkanları Şamaroğlan'a döndü. Biri gidiyor, biri geliyor. Lafımı dinlemiyor diye kaç tane Merkez Bankası başkanı değiştirdi. Bu kendi ifadesi. Laf dinlemiyor da onun için değiştirdim diyor. Peki lafını dinleyen Merkez Bankası başkanı orada oturuyor da dört ay geçti aradan son başkan atanalı. Niye hala faiz yüzde on dokuz ya? Yazık değil mi bu millete? Yok hata yaptım, faizin yüksek durması gerekiyor diyorsan çık açıkla. Yok hata yaptım, Yanlış bir tezi sisteme dayattım. Onun için ekonomi bu duruma düştü diyorsan o zaman çık bu milletten helallik iste. Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlarım bakın. Kötü yönetiliyor bu ülke, kötü. Bütün bu olumsuzlukların sebebi kötü yönetim. iki bin on sekiz Haziran'da tek imza yetkisiyle Cumhurbaşkanı seçildi değil mi? Ne oldu? Akraba bakan, taraflı Cumhurbaşkanı el ele verdiler. Bu ülkenin tam yüz otuz milyar dolarlık döviz rezervini cayır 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 sattılar. Biz yirmi yedi milyardan alıp tam yüz otuz iki milyar dolara çıkartmıştık o döviz rezervini. Biz yapmıştık onu. Bu ülkenin sanayicisinin alın teriydi. Bu ülkesinin turizm çalışanının alın teriydi o dövizler. Ve bunu pandemi öncesinde yapmaya başladılar. Pandemi başladığında sıfırlanmıştı döviz rezervi zaten. Pandemiden önce Merkez Bankası'nın yedek akçelerini tükettiler. Biz yıllarca biriktirdik. Ak akçe kara gün içindir dedik. Tam kırk altı milyar liralık eski parayla, yeni parayla kırk altı kat, eski yeni parayla kırk altı milyarlık, eski parayla kırk altı katrilyonluk Merkez Bankası'nın yedek akçelerini bir günde müteahhitlere dağıtıp bitirdiler. Pandemi gelip vurduğunda da bizim çiftçimiz sahipsiz kaldı. Esnafımız sahipsiz kaldı. Bu ülkenin münferit çalışanı, bahşişle geçineni, yevmiyeyle geçineni, bu ülkenin sanatçısı sahipsiz kaldı. Bütün G yirmi ülkeler içerisinde bu pandemi döneminde vatandaşına doğrudan destek anlamında en az desteği veren ülkelerden birisi Türkiye oldu. Bakın dün Kahramanmaraş'ta, evvelsi gün Gaziantep'te esnafımızla dolaştık. Sorduk ya devlet bir destek verdi mi size diye. yüz esnafta üçü beşi ben destek aldım diyor. Ne kadar aldın? Alanlarda üç bin lira aldım diyor. Asgari ücretli bir işçinin çalışana bir aylık maliyeti bugün dört bin iki yüz lira. Asgari ücret. Sefalet ücretten bahsediyoruz. dört bin iki yüz lira işverene maliyeti var. Bir aylık maliyet. Bütün pandemi döneminde bizim esnafımızın sadece yüzde üçü beşi destek alıyor. Aldığı destekte bir defalık ve üç bin lira. Bu mu devlet olmak ya? Esnafımız diyor, ya yıllarca vergi ödedim diyor ben diyor. Yıllarca ödedim bu vergi diyor. Hiç olmazsa şu pandemi döneminde bırak desteği, senden vergi almayacağım. Niye demedi bu devlet ya diyor. Niye? Çünkü tükettiler. Bu ülkenin kaynaklarını çarçur ettiler. Taraflı Cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele verip bu ülkenin yedek akçesinde Merkez Bankası rezervlerinde tükettiler. Devleti zayıflattılar, güçsüzleştirdiler ve maalesef şu anda Türkiye itibarını önemli ölçüde yitirmiş bir ülke. Ekonomik gücünü önemli bir şekilde yitirmiş bir ülke. Uluslararası saygınlığını önemli bir ölçüde yitirmiş bir ülke. Mevcut hükümet dış politikayı da değerli arkadaşlarım eline yüzüne bulaştırdı. Hatay, Suriye'de yaşanan iç savaştan en çok etkilenen şehrimiz oldu. İç savaş hemen yanı başımızda. Reyhanlı'nın Beş Aslan Köyü ile Suriye'nin Harim Köyü arasında mesafe sadece bir kilometre, bin metre. Bin metre ötedeki kardeşlerimiz, akrabalarımız savaşın tam ortasında. Ama Türkiye bu iç savaşın çözümünde üstlenmesi gereken rolü, üstlenmesi gereken görevi yapmıyor. Üzülerek söylüyorum ki hükümet Suriye politikasında ısrarlı yanlışını koruyor ve bundan sonra da öyle görünüyor ki bu yanlışa devam edecek. Bakın, İnşallah arkadaşlar, inşallah. Bu ülkenin çözülemeyecek bir sorunu yok. Bu ülkenin de, devası olmayan bir derdi de yok. Hiç endişeniz olmasın. Bakın, Suriye'de şu anda iç savaş devam ediyor. Milyonlarca insan yuvalarını, ailelerini ve yaşamlarını yitirdi. Peki Suriye iç savaşında Türkiye'nin yapması gereken neydi? Türkiye barışın tesisinde aktör olmalıydı. Gerektiğinde arabuluculuk yapmalıydı. Çünkü barış sağlanmadıkça, komşumuzda kan ve gözyaşı akmaya devam ettikçe bunun acısını bizler burada hissediyoruz. Hele hele komşularımızın iç siyasetine dar bir ideolojik çerçeveyle müdahale etmek ülkemize hiçbir çıkar sağlamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana temel bir ilkesi vardı. Başka ülkelerin iç siyasetine karışmamak ilkesi. Başka ülkelerin iç meselelerinde taraf olmamak ilkesi. Bunlar ne yaptı? Bizim o ekonomiyi zirveye taşıdığımız dönemde, Türkiye'nin bütün dünyada yıldız ülke olarak gösterildiği dönemde o ekonomik gücü ve o itibarı maalesef tepe tepe kullandılar. Dar bir ideolojiyi tüm dış politika satında egemen kılmanın peşine düştüler. Geldiğimiz noktada uluslararası arenada ülkemizi yapayalnız bıraktılar. Bir de üstelik adına değerli yalnızlık koydular.
Değere bak, değere. Nerede değer ya? Yalnızlığın değerinin beş para ettiğini anlayınca mı gidip Sisi'nin peşine düşüyorsunuz? Zalim Sisi birdenbire oldu dostum Sisi. Hani ben onun elini sıkmam diyordu. Onun masasına oturmam diyordu. Onun olduğu salona girmem diyordu. Ne oldu? Heyet arkasına heyet gönderiyor şimdi Suriye'ye. Suriye'ye gidenler biraz daha farklı heyetler belki. Ama özellikle Mısır'a artık diplomatik heyetler de gönderiliyor. Bakan yardımcısı düzeyinde heyetler gönderiliyor. Mısır'a heyet arkasına heyet gidiyor. Niye? Ya acaba barışabilir miyiz diye. Mısır Dışişleri Bakanı çıktı dedi ki, yani sizinle belki konuşuruz ama dedi, önce dedi şartlarımız bu, şartları önce kabul edin de ondan sonra Kahire'ye gelin dedi. İşe bak ya. Türkiye Cumhuriyeti bu hale düşürülür mü? Ve değerli arkadaşlarım, bu yalnızlığın değerinin beş para etmediğini anladılar ama maliyeti de ülkemize çok ağır oldu. Şimdi soruyorum değerli arkadaşlar. Siyaset neden var siyaset? Siyaset hiçbir sorun sonsuza kadar sürmesin. Her çatışmanın bir çözümü olsun. Acılar son bulsun diye siyaset var. Biz bunun için siyaset yapıyoruz. Siyaset huzuru, barışı tesis edecek ki insanların refah seviyesi yükselsin, bölge kalkınsın, özgürlükler doyasıya yaşansın. Bugün Türkiye hatalı dış politika tercihlerinin ağır maliyetlerini ödüyor. Oysa bizim için asıl olan komşularımızla ve müttefiklerimizle birlikte kazan kazan sonuçlarını elde etmektir. Dış politikada öyle çözümler bulursunuz ki herkes kazanır. Dış politika böyle küçük bir pastanın paylaşılma yarışı değildir. Akıllı dış politika pastayı büyütmektir. Herkesin topluca menfaat sağlamasını elde edecek çözümler üretmektir. Diplomasi budur, dış politika budur. Bizim için asıl olan başka ülkelerin iç siyasetlerine karışmamak, kavganın tarafı olmamaktır. Türkiye şu anda sorunların parçası arkadaşlar. Bütün bu coğrafyada sorunun parçası. Türkiye çözümün parçası olmak zorunda. Biz Suriye'de kalıcı çözümden yanayız. Suriye halkının huzur ve barış içerisinde, güven içerisinde yaşamasından yanayız. Peki bunun yolu nedir? Bunun yolu siyasi diyalogtur. Bunun yolu diplomasidir. Ülkemizin ulusal güvenliği ve çıkarları için çözümün bütün taraflarıyla yapıcı ve gerçekçi diyalogların gerçekleştirilmesidir. İşte biz bunun için buradayız. Ülkemizin hem iç barışını hem de dış barışını sağlamak için buradayız. Ülkemizin ve bölgemizin tüm yaralarını sarmak için buradayız. Hudutlarımızın şiddetle, savaşla, kontrolsüz göçle değil, ticaretle, bollukla, bereketle anılması için buradayız.
Değerli dostlarım, bizler matemde birleşmiş insanlarız. Mutlu yarınlarımızı da hep beraber kuracağız. Toplumsal dayanışmamızı güçlendireceğiz. O mutlu yarınlarımızda barışın sembolü defne ağaçları yeşerecek. Bu topraklarda illa gözyaşı akacaksa o gözyaşları sevinç gözyaşları olacak. İşte değerli dostlarım, bizler hiçbir acının sonsuza dek sürmemesi için elimizden geleni yapacağız. Birbirimizin matemini paylaşacağız. Beraber ağlayıp beraber güleceğiz. Deva Partisi'nin damlaları dupduru yarınlarımıza bereket gibi, kardeşlik gibi yağacak. Ve bugün hem Antakya hem de Defne halkının huzurunda sizlere Ali sözü veriyorum. Bizim, bizim bu toprakların Ayşelerine, Fatmalarına, Mehmetlerine, Eminlerine, Zeyneplerine bir sözümüz var. Bu kötü yönetimi sona erdirip kutuplaştırmaya hep beraber nokta koymak için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Biz emaneti teslim almak için hazırız. Deva Partisi'nin pırıl pırıl kadroları hazır. Çünkü arkadaşlar artık Antakya'nın devası var. Artık Defne'nin devası var ve Türkiye'nin devası var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.